Sevgili izleyicilerim ve takipçilerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Evinde oklavanız varsa bu muhteşem tarifi hadi birlikte yapalım. Hem görüntüsü şahane hem de lezzeti muhteşem olan bu lezzetli hamur işi tarifimin tüm detaylarını sizler için hazırladım. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini açmayı, tarifi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. İyi seyirler diliyorum. Uygun bir yoğurma kabının içerisine 1 su bardağı ılık su ekliyorum. 1 paket kuru maya, 2 yemek kaşığı toz şeker, 1,5 su bardağı süt ekliyorum. Tarifte kullanmış olduğum bardak ölçüsü 150 mililitredir. Su ve sütün mutlaka ılık olmasına dikkat edelim. Çok da sıcak olmasın, aksi halde mayayı bozar. Bu yüzden ılık olmasına dikkat edelim. Soğuk olursa da maya aktifleşmez. Bu yüzden belirttiğim gibi ılık olması gerekiyor. 1 adet yumurta akı ekliyorum. Sarısını da üzeri için ayırıyorum. Mayalı bir hamur hazırladığımız için bekleme süresi olacaktır. Bu yüzden yumurta sarısını kapaklı bir kabın içerisine koyuyorum ki üzeri kurumasın. Yarım su bardağı sıvı yağı ekliyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Kontrollü bir şekilde un ekliyorum. Bir miktar un ekledikten sonra bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Toplamda 5,5 su bardağı un kullandım. Unun markası ve kalitesine göre bu miktar değişiklik gösterebilir. Lütfen kontrollü ekleyelim. Bir süre spatula ile karıştırıyorum. Karıştırmakta zorlandığım zaman artık elimle yoğurmaya başlıyorum. Yüzeyi pürüzsüz olana dek, elimize yapışmayana dek hamuru yoğuralım. Hamurun kıvamı sert olmayacak, yumuşak kıvamlı. Aynı zamanda elimize yapışmayan bir hamur hazırlayalım. Zaten mayalı bir hamur olduğu için ne kadar iyi yoğurursak o kadar iyi sonuç alırız. Bu yüzden fazla un eklemeyelim, kontrollü ekleyelim. Gerektiğinde un ekleyerek hamuru toparlayalım. Bakın hamurun kıvamı bu şekilde olması gerekiyor. Hamurumu hazırladım. Üzerini kapatıyorum. Oda ısısında 30 dakika boyunca mayalandırıyorum. 30 dakikanın sonunda hamurun gazını alıyorum. Bakın çok iyi bir şekilde mayalanmış. Hamur 2-3 katına çıkmış. Hamurun gazını aldıktan sonra hamuru tezgaha alalım. Eşit bezelere ayıralım. Bu işlemi bir hamur kartıyla kolayca yapabilirsiniz. Mandalinadan bir tık daha büyük bezeler hazırlıyorum. Toplamda 10 adet beze hazırladım. Ve bezeleri aynı şekilde yuvarlayalım. Bütün hepsinin de boyutunun aynı olmasına dikkat edelim.
Bu arada sevgili izleyicilerim, beni eğer keşfetten görüp geldiyseniz, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini açmayı, sayfamın daha çok kişilere ulaşması için sevdiklerinizle paylaşmayı, tariflerimi de güvenle denemeyi unutmayın. Bezeleri yuvarladıktan sonra dikdörtgen bir tepsinin üzerine alıyorum. Üzerini temiz bir bezle kapatıyorum. 10 dakika boyunca mayalanması için bekliyorum. Burada bezeleri açmak için unu hazırlıyorum. 1 su bardağı unun içerisine 3 yemek kaşığı nişasta ekliyorum ve karıştırıyorum. Mısır veya buğday fark etmez ama ben mısır nişastası kullandım. Evinizde hangi nişasta varsa. 10 dakika boyunca dinlenen bezelerden bir tanesini alıyorum ve bir miktar un serperek bezeyi açmaya başlıyorum. Oklavayla çok kolay bir şekilde açacaksınız. İlk defa hamuru açanlar bile bu tarifimi güvenle deneyebilirsiniz. Fazla un serpmiyorum. Gerektiğinde un serperek oklavaya sararak hamuru açıyorum. Bu arada bezeyi açarken yuvarlak açmaya da özen gösterelim. Çünkü şeklini verirken görüntü güzel olması için yuvarlak olması önemlidir. Yaklaşık 50 santim çapında açıyorum. 150 gram eritilmiş tereyağını 2 yemek kaşığı kadar açmış olduğum hamurun içerisine döküyorum ve fırça yardımıyla her yerine sürüyorum. Görüntüdeki gibi şeklini veriyorum. Muhteşem görünümlü bir poğaça oluyor. Siz de tarifimi güvenle deneyebilirsiniz. Hem gösterişli hem de çok lezzetli oluyor. İç harcı için ben kaşar rendesi kullandım. Dilediğiniz, sevdiğiniz peynir çeşitini kullanabilirsiniz. Görüntüdeki gibi kenar kısımlarını da içeriye doğru kapatıyorum ve şeklini bozmadan hafifçe elime alıyorum ve yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine yerleştiriyorum. Şimdi ikinci defada sizlere şeklini nasıl verdiğimi göstermek istiyorum. Kahvaltı sofralarınıza, davet sofralarınıza hazırlayabileceğiniz, görüntüsü şahane, lezzeti muhteşem olan bu poğaça tarifimi güvenle deneyebilirsiniz.
Bütün bezeleri açıp şekillendirdim. Yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsime de dizdim. Üzerini temiz bir bezle kapatarak 20 dakika boyunca tepsi mayası için dinlendirdim. 20 dakikanın sonunda ayırmış olduğum yumurta sarısının üzerine 3 yemek kaşığı süt ekliyorum ve karıştırıyorum. Fırça yardımıyla poğaçaların üzerine sürüyorum. Buradaki en önemli püf noktası tepsi mayasıdır. Lütfen tepsi mayasını atlamayalım. Önceden ısıtılmış 200 derecede fansız fırında kontrollü bir şekilde pişirelim. Altı üstü nar gibi kızarınca fırından alıyorum. Şu anda çok sıcak, muhteşem görünüyor. Şimdi sizlere hemen içini göstermek istiyorum. Kat kat, kıyır kıyır muhteşem bir lezzeti oluyor. Dışı çıtır, içerisi de yumuşacık. İlk sıcağıyla dışı hafif çıtır oluyor. Ardından soğuduğunda yumuşaklığı geliyor tabii ki. Yani adeta pastaneden alınan kat kat poğaçalar gibi oluyor. Tarifimi güvenle deneyebilirsiniz. Hoşça kalın.